Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birinci sınıf dersinde toplam işlemi ve matematik dersini anlatacağım size. Bir işlem çizeceğim, onu toplamayı öğreteceğim. Birinci sınıf çocuklarınız varsa onları izletebilirsiniz. on, altı, bir. Bakın, toplanan, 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 bu da toplam. Bu bir ile sıfırı topluyorsun, bir kalıyor. Bir, başka bir şey yok burada. O yüzden bir. on bir ediyor cevap. Başka da yapalım. Mesela on iki ile on ikiyi toplayacağım. iki, altı, iki, dört, bir, altı, bir, iki, yirmi dört. Cevabımız yirmi dört. Şimdi bakın, toplananlar, toplanan, toplanan, iki, bir ile on iki, toplanan, on iki, toplanan ikisi de yazıyorum yanına hatta. Bu, bu da toplam. Bunu da yazalım. Arkadaşlar bir de videonun başına geldiniz ya, buraya kadar izlediyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi Başka örnek mesela çıkarma da yapacağım size. on eksi bir yapacağım. Ondan biri çıkarttık. dokuz kaldı. Bakın bir de burada sıfır var ya. Bu sıfır aslında on oluyor. Buradaki biri alıyoruz. Orada sıfır kalıyor. Burayı on yapıyoruz. on, ondan bir çıktı, dokuz kaldı. Şimdi bölme ve çarpma. İlk olarak çarpma yapalım. on kere bir yapıyoruz. Cevap on. Şimdi bölme. Hepsinde aynı yapıyorum ben. Bölmemizi de yapalım. on bölü bir aynı. Bir biliyorsunuz. Cevap on. Şimdi on iki artı iki on iki ya. on iki eksi on iki yapıyoruz. Kendi yapmanıza gerek yok. Ben anlatıyorum sadece. Şimdi on eksi bir değil on, on iki kere on iki. iki kere on iki yapıyoruz. Bu uzun işlem. Bakın iki ile ikiyi çarpıyoruz. dört. iki ile bir, bir değil iki. on, on iki böyle. Ama böyle yapacaksınız. dört yüz dört, dört, bir. yüz kırk dört cevap. Şimdi bölmede yapacağız. Bölmesi çok kolay. on iki ile on ikiyi bölüyoruz. Cevap bir. Neden bir? Bölme işleminde arkadaşlar bakın. Kaç kere bundan var? Ondan onu söyle yapıyorsunuz. on iki kere on iki, on iki kere bir, on iki. Şimdi bakın bu bir çıktı ya, o yüzden arkadaşlar biz bu bir var, var ya, bu bir, on iki, iki kere kaç bir ediyor, onu soruyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.